Yazdım biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Oğlum ne bileyim ben. Üniversite öğrencisiyim. Nereden bileceğim? Sınıfa girmiyorum ben, kampüse giriyorum.
Kanka üniversiteyle kanka üniversiteyle alakası yok. En azından ki liseden anlarsın.
Aha anladım. Mordor değil mi oğlum bu?
Ben de anladım. Değil miydi?
İzmir mi? Ha.
Aa unuttum.
Oğlum kendi şehrin lan.
Semih unuttum. Saat Kulesi'ne alaka kanka.
Ne bileyim İzmir'de yok mu?
İpucu ver Semih, ipucu. Yukarı e, lamba var. Lambaya tıkla. İpucu.
Meyve mi?
Meyve mi? <laughs> Aa unuttum. P P ile mi lan bu?
Oğlum bir tane daha ipucu ver ya.
Kanka unuttum ben bunu.
İpucu var ipucu.
Kanka bu ne?
<laughs> Lan. Nereden bildin?
Son anda. Son anda.
<laughs> Oğlum nasıl anladın onu?
İncildi.
İncire benzemiyor ki o.
Son anda. Son anda. Son anda. Oğlum İzmir'in ne ünlü? Meyve olarak.
İnciri mi ünlü?
Hatırlamadım şu an. Tamam boş ver. <laughs> Google'dan bakarız.
Tamam az sonra bakarız. Dur. Lan. Daha çizecektim niye?
Saksı değil mi lan bu?
<laughs> Cevabı söylemek için zor tuttum yani. Oğlum niye biliyorsunuz ya?
Kanka ben saksı dedim ki. Sana ne lan lan?
Tamam işte.
İster bilirim ister bilmem. Oha ikisi çok yakın. Ee, şimdi hangi renk olur lan bu?
Saksıya yakın mı bu?
Hayır değil.
Ha tamam.
Düşündüğün şey değil beyler.
Tövbe tövbe.
<laughs> Aa bakın. Anlarsınız şimdi. Aa dur. Yapamadım. <laughs> Anlarsınız.
<laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Daha kötü.
<laughs>
<laughs> Sevmeyin yazını. Koptum ya. <laughs> Nükleer bu.
<laughs> Güzel.
Tövbe tövbe oğlum, başta da S çıktı.
Kanka bu yenir.
<laughs> Tabii.
Yenir bu. Yenir. <laughs>
Of. <laughs>
Kızartırsın bunu. Sucuk değil, sucuğun benzeri.
Oğlum. Bu ne oğlum?
<laughs> Oğlum sucuğun benzeri. Benzeri.
Oğlum yok, benden çıkmadı.
Salam.
Oğlum o nasıl salam?
<laughs>
<laughs> Of. Bari dilim dilim şey yapsaydın ya. Öyle anladık.
Herkesin aklına fesat bir şey geldi. Kanka thumbnail'a onu koysana.
<laughs> Salamı mı?
Evet. <laughs> Şu an aklınıza gelen her şey evet doğru.
Sırlar odası mı? Bu ne oğlum? Sır yaz oraya. Sırma.
Kanka yukarısındaki şeye baksana.
Erikli. Oğlum tüm su markalarını yazdın ya. Saka. <laughs> Oğlum sponsorluk yaz.
Kanka.
Yok yazmayın.
Oğlum su değil mi bu?
<laughs> Evet su işte oğlum.
Su
Suyu neye koyuyoruz?
şişe. Şişe.
Ha?
Bir saattir ya. Su şişesi yazdım.
Ben de ilk onu yazdım biliyor musun? Çok yakın çıktı.
Bir daha düşündüm.
Oğlum bu ne?
Ondan sonra şişe yazdım. Saka falan yazıyor böyle. Hamburger. Bu ne üzgün bir adam mı?
Yok. <laughs> Miskin adam. Bu oğlum.
<laughs> Kanka bunu buldum. Örümcek adam.
Bir dakika. Resim resim renklendireyim yoksa anlamayacaksınız.
<laughs>
Heh. Gene anlamıyoruz. <laughs> Oğlum bunlar iç organlar. Şu ne? Oğlum iç organları da mı bilmiyorsunuz?
Biliyorsun oğlum. Oğlum, ak oğlum akciğer yenmez mi? Akciğer yenmez lan bir saniye. Yenir miydi?
Yukarıda ne yazıyor bir bak.
İç onu. Lan. Hayır. Hayır yazamayacağım. Yazamadım.
Oğlum diğeri daha zordu. Ornitorenk neydi ya?
Kanka. Şimdi beyler ben bunu çizemem ama anlatabilirim.
Anlat.
Anlatayım mı?
Anlat.
Kralın neyi vardır? <laughs> Kralın neyi vardır?
<laughs> Kralın tacı var.
Kralın yanında ne vardır ya? Hayır.
Kraliçe var.
Karısının adı. Karısı. Ah. Prox söylemeseydin keşke.
Prenses var. Ya oğlum ya. Bir de çaktırma bana prenses demeye çalışıyor.
Söyledim. <laughs> Beyler ben onu çizemezdim bu arada.
Oğlum ne? Kraliçeyi çizerdin ya.
Belki pom... Oğlum çizemem. Ben mobildeyim oğlum, onu da getir.
Çizersin bir tane taç çizerdin.
Mobildeyim ben.
Taç çizseydin bunu kim giyer deseydin.
Kes burayı.
Lan ayrımı yazdım ben bunu.
Lan buzdolabı değil mi?
<coughs>
Dolap. Lan ben P ile yazmışım.
Buzdolabı mı yazdın?
<laughs> Evet.
<laughs>
Buzdolabı. Buzdolabı.
Bir dakika. Şimdi aklınızı karıştıracağım ama neyse. Karışsın.
Kanka benim aklıma başka bir şey geldi.
Oğlum bunu nasıl çizeceğim lan? Biraz kopya çekeyim ha.
Kanka anlatabilirsin de. Ben anlattım mesela.
Bence güzel çizdim. Bunun siyahı da oluyor.
Buldur bayrağı. Anlayanlar anladı. Anlayanlar anladı. Kedi. Mia kanka bu. Oğlum bu ne?
Ay pardon.
He lan öyle de. Beyler.
Şunu çizmeyince anlamadınız mı lan?
Çok easy'ydi. <laughs> Anlamadım.
İlla onu mu çizmem gerekiyor oğlum?
<laughs> Evet.
Bendeki mesela siyah bak. Beyaz giymem asıl.
Oğlum normal beyaz bir şey. <laughs> Berat. Çok basit.
C J giyiyor.
Kıyafeti
Kaçta bitiyordu? yüz ellide mi bitiyordu?
yüz elli bitiyor.
O zaman S M'yi aldı. Rahat.
Ee, bunun rengi hafif böyle olur.
Bu ne oğlum? <laughs> S M'ye ne yazmış bak.
<laughs> Kanka artık anlayın ya.
Ülker yazıyor Ülker. Ben et sevmem.
Et yazdım o kadar. Ha Ülker mi ya?
Ülker de yap.
Lan bir saniye, bu sponsorluk değil.
Oğlum o zaman çikolata yaz, ne bileyim ben. Kendi markanı oluştur.
Oğlum çikolatayla alakası yok. Avatar markası, bir saniye hemen yapayım.
Oğlum Avatar çok yaş yaklaştı aslında. Biskolatadan türet. Ay Avatar diyorum lan, S M'ye yaklaştı.
Kanka.
Avatar çiziyor zaten.
Kanka şöyle anla artık.
Bir biskrem versem. <clears throat>
Oğlum Eti'den bari anlayın ya.
Anne bizde niye yok? Bizim de bir bisküvimiz olsa.
<laughs> Piskevit lan o bir kere.
Doğru lan, bisküvi. Server mı? Server mi?
Çok basitti.
Adam İngilizcesini yazdı lan.
Easy win.
Çeviremedim birden.
Sen translate mi açtın arkada?
Yo. <laughs> Kendim çeviriyorum. Oğlum videodan bakarsın.
Tamam ulan Bahar.
Bir dakika. Elmas hangi renk oluyordu lan?
Ya oğlum düşündüğüm şey mi ya bu? Ya oğlum. Ya videoda demek istemiyorum ama
Tövbe tövbe.
ya kanka yani ona benziyor şu an.
Dur lan saç. Neyse oğlum ya.
Kanka bu boğuluyor mu burada?
Avatar oldu.
Bu, bu. <laughs> Bir saniye lan. Bu yardım isteyen bir avatar değil mi?
<laughs> Yardım isteyen avatar.
<laughs> Ben bunun S S'ini aldım bu arada. S S mi?
Oğlum boyuna ne takılıyor?
S S al. Öyle sizin gibi kültürsüzler bunu bilemez.
Avatar işte oğlum bu.
Aynen kanka ben boyuna takılıyorum.
<laughs> Kız avatar.
Beni alıyorsun. Ne? Kanka kıza bak. Kanka kolyeydi ya.
Oğlum sen bana ne ara yaklaştın lan?
Oha.
yüz kırk bir puan olmuşsun.
Ben mi?
Aha.
Oha. yüz kırk bir mi?
Tamam oğlum çiz çiz boş ver.
Ee,
Puan alamayacağım. <laughs> Bu ne oğlum?
beyler yenilen bilen bir şey bu. Pizza falan değil. Pir.
Pırasa nasıl değil oğlum ya?
Et türü bu. Et.
Et yok et. Et yok et. Piç. Tabii piç oluyor.
Et türü. Et türü.
Tamam bir dakika. Et dedin beni aldın.
Zenginler yer bunu. Zenginler yer.
Ha oğlum. P ne ya oğlum, orada P yazıyor. Bak dikkatimi dağıttı o.
<laughs> Bir saniye sen şey vardı.
<laughs> S M'nin yazdığını gördün mü? Piftek.
<laughs>
<laughs> Adam yeni bir et türü buldu.
Kanka zenginler çok diyor bunu ya.
<laughs> Potato.
Kanka zenginler bunu çok diyor ya.
Zenginler çok mu yiyor? Oğlum zenginler bunu yemez ki, havyar yer.
Oğlum onlar yengeç yer yengeç. Oğlum yengeçin etini merak ediyorum aslında. Proxy bir gün bana ısmarlasana yengeç.
Ana ben kazandım lan.
İkinciyim.
Yengeç ısmarlamıyorum da akrep ısmarlarım.
Oh yeah. <laughs> Hadi beyler son bir elde.
<laughs> Oy, oğlum ben susandım ya.
Kanka işte bu elden sonra bir çek. Dinleniriz biraz.
Bana bir su ısmarlarsın lan adam.
Kanka sen bana bir yengeç ısmarla. <laughs>
Oğlum yengeç. Denizden çıkarım ben sana veririm. Nasıl lan, çok yakın dedi.
Bisküvit mi? Bir saniye Türkçem öldü.
Fen ne lan o? Sonunda ne yazıyor? İngilizce yazıyor sonunda. Çikolata rengi mi? Ha.
Beyaz.
Lan.
Ben anlamadım.
Ben anladım da yazamıyorum. Heh. Tamam anladım. Oğlum altına white yazmış.
Beyaza çok yakın dedi. Beyaza çok yakın dedi. Oğlum etiyle ne alakası var ki? Eti çikolata mı yapıyor?
Ben şuraya bir şey yazsam zaten belli olacak.
Oğlum düş... Kanka ipucu ver. İpucu.
Dur vereceğim.
İpucuya bak. Bak gelirim evine.
Oğlum kötü çizmiyorum lan. Bilin artık. <laughs> Şunlara oturak bu arada. Yanlış anlamayın.
Aaaa.
Buranın ismi ne?
Daha doğru. Bir saniye.
<laughs> Ocakta ayaksız adam ayakları <laughs> elinde tutuyor. Bu şişe atıyor ya bu arada.
Beyler daha az önce bağır dedim. Yanlışlıkla cevabı verdim. <laughs>
Ne zaman dedin lan onu anlamadım.
Proxy duydun mu?
Duymadım. Nasıl lan? S M en sonlar demiş. Naz demiş. Herhalde budur.
Güzel çizdin ha bu arada. Nala benziyordu.
<laughs> İlk defa bir şey benzettim kanka. Mobilden çizmek zor ya. Şu an onu fark ettim.
Sandalye.
<laughs> Sandalye çıkarsa bu arada.
Çok çıkmıyor. Oğlum bazen cevabı bulup söylüyorum ya.
Beyler buldum.
Ya yapma.
Ben <laughs> oğlum ben söyledim de S M duymadı herhalde. Sen Abdülhamid'i savundun.
<laughs> Savunmak. Değilmiş. <clears throat>
Çıkar göster.
Ne la bu?
Sen Abdülhamid'i savundun. <laughs> Kanka tamam. Thumbnail'ı buldum. Bu. Thumbnail bu. Kavga, dövüş, sövüş. Sen yok, yok savunmadım.
<laughs> Yo. Oğlum bu ne?
Çıkar göster.
Ben bilemedim.
Bu neydi? Neydi bu?
Dur S M yazsın bekliyor.
Bu neydi oğlum?
<laughs> Kolay aldım. Tartışmak. Ana.
Tartışmakmış kanka.
Neyse şöyle yapayım da. Besleyeceğim. <clears throat>
Ah lan.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Oha kanka.
Ne?
Ya videoyu sevmeye mal mısın oğlum?
<laughs>
Beyler sansür koy. Bir şey yapın.
Tamam mı? Ben ayarlarım onu.
Kanka ben geçenlerde yaptım bunu.
Ne o? Bunu oğlum ne yaptın? Bumerang mı attın?
Ya bilin artık da.
Geçen bunu mu yaptın lan sen?
Evet.
Bu nasıl yaptın oğlum?
Yapmıştım oğlum.
üç D yazıcıda mı?
Yok oğlum. Yapmıştık ya burada Gartic'te.
Ha, tamam.
Ya Seme cidden.
Max Payne'in elinde var bu. <clears throat>
Ya <clears throat> Max Payne'i de bilmiyordur ki bu.
Mesut Komiser'in elinde de var.
Ya ya oğlum artık ağzına vuracağım senin ha. Ya kanka niye söylüyorsunuz ki ya?
Oğlum Mesut Komiser'in elinde belki köpek var. S- Neydi lan o köpeğin ismini unuttum. Garip Kont var.
Elinde kanka, elinde.
Buldum.
Sinir ediyor beni ya.
Tokmak kafa. Bu değil mi lan? Tamam buldum.
Ronaldo. Beyler takımlaşma var ki burada.
Nasıl takımlaşma var?
Bildiğin. Bana herhalde siz şu an şey yapıyorsunuz.
Oğlum yazdı lan, cevap yazıyor.
Lan futbol diyorum olmuyor.
Tamam yakın işte o. Ha, bu adam <laughs> cevabı yazdı, daha ne yapsın? Ha. O ne lan?
Kanka vücudumuzda var. O ile başlıyor. Vücudumuzda var. O ile başlıyor. Böyle kol gibi. Kolun oralarda.
Ne lan o? Orası. <laughs>
Hatta bir şey atmak. Ya kanka iyice bozdunuz siz ya.
Oğlum ne lan o? Ne biçim organ o?
Kol atar. Organ mı dedim ben sana?
Tamam ne söyle? Neresi?
Şöyle yazarsın. Yok vermem. Kanka kolun oralarda bir şey bu ya. Nasıl bilmem. O ile başlayan ne var gözünü seveyim ya.
Ha.
Bir şey atmak vardır.
Oğlum o nasıl omuz ya? Omuz çizseydim.
Ya kanka bir saattir anlatıyorum hani.
Atmaktan anladım ben, yoksa anlamıyordum.
Ya kanka bu ne gözünü seveyim ya.
Dur yazamadım ya. İsmail abi değil mi bu? Ana ayrılmaya yakın dedi.
Güzel çizmiş bu arada, laf ediyordum da. Bir tık mantıklı çizmiş.
Güzel çizmiş tabii oğlum.
Ben böyle gene gene saçma sapan bir şey çıkacak sandım. Bir tık ön yargılarımı kırmam lazım. <laughs> Aha buldum.
Üf, çok güzel çizdim lan.
<laughs>
Şimdilik. Lan.
Lan bunun adı neydi?
O oğlum ben çizeceğimi çizdim. Bayağı güzel çiz- oldu.
<laughs> Televizyon.
Oğlum radyo televizyonun alakalı.
Tersten bakınca radyo.
Oğlum elimizi nerede yıkıyoruz?
Oğlum tersten bakınca
Ha? Bunu mu dememi bekliyordunuz?
Ananı avradını bacını. <laughs>
Suda yıkıyormuş.
Evet oğlum suda yıkanır.
Tam suda yıkıyorsun da oğlum nerede yıkıyorsun?
<laughs> Lavabo mu? Kanka oraya bir helal koy.
Helam oğlum, lavaboyla helam ne alakası?
<laughs> Kanka e, birkaç yıl önce aklımıza çıktı. Ay, aklımıza çıktı ne lan?
Aklımıza çıktı.
Şimdi bu bir bina.
<laughs> Evet.
Ama mimarisi çok kötü olduğu için yamuk.
Bu ne oğlum? School mu? Ha. Genel ev. <laughs> Genel ev yazmış. Oy.
<laughs> Genel ev.